Projeksiyon cihazlarında farklı tonda perde materyalleri nasıl görüntü veriyor, nasıl bir etki yaratıyor, onu göstermek istiyorum. Tam ekran olan perde full beyaz, natural beyaz. Kendinden duvara tutunan kağıdımız. Şu alttaki materyal özel kumaş. Beyaz, yine natural beyaz. Bu aynı kumaşın siyah olanı, tam siyah. Bu da alelade bir mukavva, gri mukavva. Koyu bir gri değil, açık bir gri. Şöyle beyazdan farkını, hafif bir fark ama farkını görebilirsiniz. Siyahlar biraz daha derin oluyor. Işık şu an kapalı, odanın ışığı. Bir de ışığı açalım bakalım. Yani bu senaryoda şu an en iyi görüntüyü veren sanırım gri. Işık kaybı en az. Kontrast en iyi 10'da. Parlaklık da fena değil yani. Işığı kapatıyorum tekrar.